Kızıl Goncalar dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde Meryem ve Zeynep'in ikinci kaçma girişimlerini izledik. Bölüm sonunda Zeynep gemiyi batıracaklarını duydu ve bunun üzerine arkadan gelen biri Zeynep'i yakaladı. Gelecek bölümde Zeynep'i bulmaya giden Meryem de bu adamların eline düşecek. Duymamaları gereken bir bilgiyi duydukları için adamlar Zeynep ve Meryem'i öldürmeye çalışacak. Yardımlarına Levent yetişecek ve Meryem'i ölümden döndürecek. Her şeyi denedikten sonra başarısız olup evlerine dönen Zeynep ve Meryem'in evlilikten başka şansları kalmayacak. Zeynep annesine bunları yaşattığı için pişmanlık duyarken Müyesser de Zeynep'i annesiyle tehdit edecek. Zeynep Cüneyt ile evlenmeye razı olacak ve annesine okumak istemediğini söyleyecek. Tüm bu olanlar karşısında kahrolan Meryem bir çözüm yolu arayacak, Levent'e başvuracak. Geçtiğimiz bölümde geçmiş travmalarıyla yüzleşen Cüneyt bu bölümde Zeynep'e karşı iyice yakınlık hissetmeye başlayacak. Evlendikleri gece Cüneyt'in dokunma fobisini fark eden Zeynep bakalım neler yapacak. Hep birlikte izleyeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz her bölümü beraber yorumlayabilmemiz için hemen abone olun. Ekstra yorumlarınızı da altta yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.